Kenya'nın batısındaki Victoria Gölü'nün kıyıları yer bulabilmek için birbirleriyle yarışan balık yüklü ahşap teknelerle dolu. Kavurucu güneş altında balıkçılar sıraya girmiş olan çoğu kadın müşterilerle pazarlığa girişmiş. Ancak balıkçılarla kadın pazarcılar arasındaki ticarette nadiren para el değiştiriyor. Burada geçer akçe seks. 35 yaşındaki Lucy Odhiambo burada yaşayan kadınların ne kadar zor durumda olduğunu anlatıyor. Balık parasını seksle ödemek zorundayım çünkü başka imkanım yok diyor Lucy. Genelde haftada bir ya da iki balıkçıyla yatıyorum. Hastalığa yakalanabilirim ama başka bir seçeneğim yok. Çocuklarımı okula göndermek zorundayım. Bu çok uğursuz bir gelenek. Yavaş da olsa Victoria Gölü kıyılarında eğilim değişmeye başlamış. Agnes Auma bir tekne sahibi. Teknede kendisi için çalışan balıkçılar var. Balık tuttukları zaman Agnes yürütüyor satış işini. Paranın bir kısmını çalıştırdığı insanlara veriyor, bir kısmıyla teknenin borcunu ödüyor, geri
Little by
Wach mar no sex
kalanı ise kendisine kalıyor. Balık için bedenimi satmakla ölüme doğru ilerliyordum diyor Agnes. Bu proje sayesinde hayatta kalabilmek için erkeklere bel bağlamam gerekmiyor. Teknenin parasını öderken de bunu içim rahat olarak yapıyorum diye anlatıyor Agnes. Kenya'daki bu tehlikeli ve yerleşik uygulamayı ortadan kaldırmak için daha epey yol alınması gerek. Ancak azar azar da olsa bu ticarete karışanların sayısı azalıyor. Seks karşılığında balık ticaretinin tamamıyla yok edilmesi için toplumda cinsiyete bakışın ve kafa yapısının değiştirilmesi gerek. Buysa çok daha zorlu bir iş.